Herkese merhaba millet, ben Hayri ve bugün yanımda kalabalık bir ekip ile karşınızdayım. Evet çocuklar, bugün ben yine Who's Your Daddy'de bebek oldum ama bu sefer bir sürü konuğumuz var. Kamil, Akın ve Mert. Bugün sıra sıra bana karşı baba olacaklar ve birlikte kapışacağız.
Dostum kolaysa gel bakalım kim gerçek babaymış göstereyim sana.
Bugün sana çok fena tuzaklar kuracağım babacım, bana karşı bugün işin zor.
Gel de sıkıyorsa bunları yüzüme söyle dostum.
Ha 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 ha. Al bakalım bunu babacım. Şuna bakın arkadaşlar, Kamil bugün bebek baba olmuş.
Babanla düzgün konuş bakalım seni yaramaz bebek. Dur diyorum sana, vurma bana.
Arkadaşlar Kamil'e bakın, resmen bir top gibi sekiyor. Kamil yerinde dur, gel buraya, kaçma benden.
Bir durabilsem seni elime geçireceğim Hayri.
Al bakalım şu sopayı. Eyvah, camdan dışarı gitti arkadaşlar. Aa bakın burada ne varmış. Babacım bunlar yeniyor mu, ne güzelmiş bunların tadı.
Oğlum ne yaptın sen, onlar yenir mi hiç? Her zaman yiyorsun sonra bezinden çıkıyorlar.
Yaramaz bir bebeğim ben baba, her şeyi yerim ben. Gel bakalım seni bu matkapla deleceğim baba.
Oğlum sen çok yaramaz bir bebek oldun, dur artık.
Hayır baba, durmam ben. Ben bu evrenin en yaramaz bebeği olacağım.
Gel bakalım sana dersini verme zamanı geldi.
İmdat! Baba insan hiç oğlunu böyle çeker mi?
Sen tam bir patron bebeksin Hayri. Hiçbir bebek babasına böyle şeyler yapmaz. Bizim bebek biraz çılgın çıktı sanırım.
Asıl çılgın sensin baba. Ben susadım, gidip mutfakta biraz su içeceğim.
İç oğlum ama bak sakın bir yerlere zarar verme, tamam mı?
Tamam baba, ben su içeceğim ama sen su içerken bana dokunma. Çünkü su içene yılan bile dokunmaz. Arkadaşlar bu arada halen videomuza like atmadıysanız like atarsanız çok seviniriz.
Ve yorumlara yaramaz bebek Hayri yazın lütfen arkadaşlar, bu çok yaramaz.
Ha ha ha. Hayır arkadaşlar, beceriksiz baba Kamil yazın asıl. Of neyse, benim burada canım çok sıkıldı. Biraz içeriye gideceğim baba. Sen peşimden gelme sakın.
Yok öyle şey Hayricim, ben seni hiç yalnız bırakır mıyım?
Ya of, bir rahat vermedin bana, bıktım senden Kamil. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Birazdan Mert ve Akın da baba olacaklar.
Selam çocuklar, biz de sıramızı bekliyoruz oynamak için.
Bekle Akıncım bekle. Ben de o sırada Kamil abini yok edeceğim. Aa, ne oluyor?
Ha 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 ha, sen kimi yok edeceksin Hayri?
Arkadaşlar şuna bakın, eline elektrik tabancası almış bana sıkıyor.
Sen daha benim marifetlerimi görmedin.
Baba bak, ver şu silahı dedim sana. Ver biraz da ben sıkacağım sana.
Rüyanda alırsın Hayri bebek. Ha ha ha. Bunu sana vereceğimi mi sandın? Neyse alabilirsin Hayri, ben bıraktım silahı yere.
Şimdi senin işini bitirdim baba. Hey bir dakika, bunun şarjı bitmiş.
Ha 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 dostum, sana onu vereceğimi mi sandın?
Kamil sen cidden çok akıllı çıktın ama bu yaptığın bardağı taşıran son damla oldu. Şimdi gidip en yakın dostum Ayı Fikri'yi çağıracağım. Ha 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 ha, geçmiş olsun dostum, Ayı Fikri gelir şimdi.
Aman yapma dostum, ne olur ayı Fikri beni hiç sevmiyor. Geçen ona sakız verdim, ağzına yapışmış, beni mahallede bir tur kovaladı.
Şimdi gelecek dostum, işim bitti.
Demek ayı Fikri'yi çağırırsın Hayri, al bakalım bunu.
Hey Kamil dur diyorum sana arkadaşlar. Ben bir çimen miyim? Kamil beni bir çimenmiş gibi biçiyor.
Ha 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 ha. Dostum bu son zamanlarda yaptığım en eğlenceli şey.
Dur artık Kamil, bak Ayı Fikri bu yaptığını görürse sana çok kızacak.
İmdat! Ayı Fikri dur, ben ona şaka yapmıştım, gerçekten göründüğü gibi değil.
Ha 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 ha.
Ayı Fikri yalan söylüyor. Hadi onun işini bitir benim canım ayı dostum.
Yetişin dostlar yetişin. Anam bırak peşimi seni koca ayı. Kaç Kamil kaç, yoksa birazdan bu beni çiğ çiğ yiyecek. Dostum ben sana bu yaptığını soracağım daha sonra.
Ha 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 ha. Arkadaşlar şuna bakın, Kamil'in işi bitti. Bunu izlemek çok zevkli.
Ayı Fikri bırak beni bak vallahi. Şimdi hayvanları toplayan ekibi çağıracağım, seni de kafese tıkarlar görürsün.
Kamil bu söylediğinle onu çok daha fazla sinirlendirdin.
Hayricim bu yaptığını sana soracağım ben.
Bırak beni Kamil, ha ha ha, bırak diyorum sana. Ha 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 ha. Şuna bakın çocuklar, resmen bir patates çuvalı gibi havada uçuyor. Bakın bakın, şimdi de çalıların üzerinden geçiyor. Yola gidiyor ve ayı Fikri hemen peşinde.
Gelme diyorum sana kötü ayı, gelme. Anneciğim imdat.
Ha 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 ha.
Aa! Dostum bu kadarı da yeter pes doğrusu. Beni çok iyi trolledin bu oyunda.
Ha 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 ha. Sağ ol Kamilcim, al bakalım bu sabunu da belki ellerini yıkarsın. Evet arkadaşlar, Kamil ile olan oyunumuz şu an bitti. Şimdi sıra Mert ile olan oyunumuzda ve ondan sonra da Akın ile kapışacağız. Agugu agugu ınga. Ben çok uslu bir bebeğim. Mert baba neredesin, gelsene benim odama.
Kesin uslusundur dostum, halen ayının pençe izleri geçmedi.
Oğluşum neredesin bakalım, geliyorum senin yanına, uyandın mı sen?
Evet babacım uyandım, tabii ki bu saatte insan uyur mu hiç?
Oğlum sen bir bebeksin, bebekler istediği zaman uyuyabilir, bilmiyor musun?
Evet babacım biliyorum ama bak elimde senin için bir sürprizim var.
Oğlum ne yapıyorsun, yine batıracaksın ortalığı. Zaten daha yeni temizledim buraları.
Ha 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 ha. Evi kirletmek benim işim baba. Yaramaz bir bebek her zaman bunu yapar. Şimdi sana elektrik atacağım. Al bakalım bunu baba.
Oğlum ne yapıyorsun, yapma lütfen bana böyle şeyler.
Yav zaten şarjı bitti hemen. Arkadaşlar bu eşyanın şarj süresini kısaltmışlar. Bence daha iyi olmuş, eline alan kişi hep sıkıyordu.
Oğlum nereye gidiyorsun? Yine sen, sana yemek yedireceğim daha ben.
Of baba istemiyorum yemek yemek. Ben biraz köpeğin paşaya bineceğim.
Oğlum yapma vallahi paşa her yeri pisliyor. Daha yeni temizledim ben evi.
Yapacak bir şey yok baba, köpek sahibi olmak sorumluluk gerektirir.
Oğlum tamam da motoru bozmuş bu köpek, normal değil ki.
Ya bu evde garip olaylar olmaya başladı cidden, bilgisayar falan havada uçuyor, neden acaba?
Oğlum hadi gel, evimizin alt katında olan spor salonuna gideceğiz ve bugün seninle birlikte biraz spor yapacağız.
Yok baba, ben hiç spor falan yapmak istemiyorum bugün. Paşa ile bugün evi biraz mahvedeceğiz.
Oğlum umarım yine geçen seferki gibi düşündüğüm şeyi yapmıyorsundur.
Ha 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 ha, vallahi babacım yalan söylemek doğru olmaz, yapıyorum. Ye bakalım paşa, ye tüm yemekleri de evi pislet.
Oğlum lütfen bak sana lollipop veririm uslu durursan.
Beni lollipop gibi şeylerle kandıramazsın babacım. İstersem senin şu kredi kartının arkasındaki rakamlar ile kendime istediğim kadar lollipop alabilirim.
Oğlum ben spor salonundayım, yukarıdan kötü kokular geliyor, ne oluyor?
Yok be baba, bir şey olduğu yok, bence sana öyle gelmiştir. Arkadaşlar elime sopayı da aldım ve benim korkusuz köpeğim paşaya bindim. Şu an hem uçabiliyorum hem de elimde çok sert bir sopam var. Babam benimle hiç başa çıkamaz.
Birazdan bu lafları söylediğine pişman olacaksın Hayricim.
Hey paşa, ne yaptın sen?
Yav sopayı elime alayım derken paşa onu yedi.
Ha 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 paşa, iyi ki yedin yoksa bu yaramaz beni o sopayla evin bir köşesinden diğer köşesine fırlatırdı.
Neyse paşa canın sağ olsun, sende de nasıl bir iştah varsa evde yemediğin şey kalmadı.
İşte seni yakaladım yaramaz bebek.
Vay canına Mert, ben üst kattayken beni burada nasıl yakaladın? Arkadaşlar sanırım Mert oyunun bug'ını falan bulmuş.
Hadi şimdi spor yapma zamanı.
Ya bana ne bana ne, ben spor yapmak istemiyorum. Gel bakalım baba, seni bilardo sopasıyla biraz döveceğim.
Oğlum sen şeytan mısın? Bu yaptıklarını şeytan bile yapmaz. Ne yapıyorsun sen?
Ha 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 Mert'cim, ben bu oyunun prosuyum. Bana buralarda hayri bebek derler.
Neyse ki oyuna başlamadan önce kafama bu tencereyi takmışım.
Kafama sinek mi kondu?
Bu beni senden korur. Aa, arkadaşlar sen nasıl bir bebeksin? Bu kadar güç sana nereden geldi?
Ha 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 Mert'cim korur mu demiştin, ne demiştin az önce sen? Mert ben çılgın deli bebeğim, kaslı görünmediğime bakma, kaslarımı saklamak için görünmez bir tişört giyiyorum.
Yav sen ne saçmalıyorsun Hayri? Bırak beni de spor yapayım, bu canımı acıtıyor bak.
Arkadaşlar birazdan ben geleceğim ve abilerimin intikamını alacağım.
Gel Akıncım gel, seni de yok edeceğim. Bak hatta seni daha rahat yok edebilmek için biraz kas yapıyorum. Artık ben ultra kaslı bir bebeğim. Babacım sanırım sen artık benden biraz korkuyorsun.
Hayri vallahi senden korkulur. Kamil ve bana yaptıklarınla dünyanın en yaramaz bebeği olma ödülünü kazandın.
Ram pam papam ram papam. Bu ödülü kazanmak için tüm yaramazlığımı sergiledim babacım. Aslında o kadar yaramaz bir bebek de sayılmam.
Tabii tabii öyledir dostum.
Ha ha ha, bakın burada ne varmış. Babamın çok sevdiği bilardosu. Hemen şöyle topları fırlatalım da kaybolsunlar. Babam buna çok kızacak.
Hayri ben sanırım bayıldım sana, kızacak halde değilim. Şu an beni de yerle bir ettin.
Biraz koşu bandında koşalım şöyle. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Şimdi sıra Akın'la kapışmamızda. Bakalım Akın bize karşı neler yapacak.
Selam millet, ben geldim ve Hayri abimi en çok ben zorlayacağım.
Agucuk bugucuk baba, uyandım ben geliyorum. Bugün de çok rahat uyumuşum her zamanki gibi.
Şimşek gibi geldim yanına oğlum.
Babacım bu ne hız böyle? Oyun başlar başlamaz yanıma ışınlandın resmen.
Ben Mert ve Kamil abilerime benzemem Hayri abi. Bak bak hareketlerimi görüyor musun cuppa cuppa? Nasıl dans ediyorum?
Arkadaşlar sanırım aralarında en zoru Akın olacak.
Bu oyunu en iyi oynayan kral baba, benim oğlum, benden kaçışın yok.
Hayır baba bak, benim muhteşem köpeğim Paşa ile senden nasıl kaçıyorum, iyi izle ve gör. Bırak beni, bırak diyorum sana.
Ha ha ha, ne oldu bak seni aldım ve aşağı attım.
Bakın bakın şuna bakın, nasıl da dans ediyor. Ben şimdi senin bacağına vurmasını bilmez miyim? Al bakalım bunu.
Aa, ne yapıyorsun sen yaramaz bebek? Aldım şimdi senin elinden o sopayı.
Gel bakalım, vurma sırası bende.
İmdat, yardım edin arkadaşlar. Hey işte burada elektrik silahı var. Al bakalım bunu baba.
Ah beni yine vurdun oğlum. Seninle cidden çok büyük bir savaşın içindeyiz şu an.
Evet ve bu savaşı ben kazanacağım baba.
Oğlum sen neden diğer arkadaşların gibi uslu ve akıllı bir bebek değilsin de? Çok yaramaz bir bebeksin böyle.
Babacım ben çünkü çılgın bir bebeğim ve yerimde duramıyorum. Ben Kamil, Mert ve Akın hep birlikte bebek olup başka babalara karşı kapışmamızı ister misiniz? Eğer isterseniz videoyu beğenip yorumlara yazın. Eğer bu oyunu severseniz Who's Your Daddy'nin devamını çekeriz. Yav baba sen de beni bir rahat bırakmadın resmen, sen benden daha yaramazsın. Şurada arkadaşlarla bir şey konuşuyorum.
Ha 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 ha, çok komiksin oğlum.
Baba al bakalım şu hardalı da aklın başına gelsin.
Oğlum dur yapma, benim hardala alerjim var bilmiyor musun?
Evet biliyorum baba ve bilerek sana hardal sıkmaya devam ediyorum.
Oğlum yapma bak, hadi gel. Seninle bir anlaşma yapalım.
Bu ne anlaşmasıymış baba?
Gel hadi bak, ben güzelce dans edeyim sende. Bana içerideki müzik aletiyle müzik çal. Ne dersin?
Tamam baba hadi gel içeriye geçelim artık, vurmak yok. Babacım ne kadar da güzel dans ediyorsun sen böyle.
Guppa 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 guppa. Dans etmek çok güzel. Teşekkür ederim oğlum. Övünmek gibi olmasın, çok güzel dans ederim ben.
Evet baba gerçekten de öyle. Hadi bak ben de sana bu güzel dansın için müzik çalayım. Sen müzik eşliğinde dans etmeyi sever misin baba?
Oğlum severim ama sen sanki bu işte pek iyi değilsin, çalmasan mı?
Yok yok baba bak ben ne kadar güzel çalıyorum, öyle değil mi?
Şey oğlum, sanki bu konuda biraz daha çalışsan güzel olabilir. Ama hiç de fena değilsin.
Sağ ol babacım. Baba ben sıkıldım artık müzik çalmaktan, biraz havuza girip balık gibi yüzmek istiyorum.
Oğlum sen balık mısın ki? Balık gibi yüzeceğim diyorsun.
Baba sen bilmezsin, benim dedem bile balıktı, çok iyi yüzerim.
Yav oğlum, senin deden benim babam oluyor ve benim babam hiç de balık falan değil, uydurma.
Tamam tamam baba, sadece ufak bir şakaydı.
Oğlum hadi ama artık şu can simidini takmaya ne dersin?
Yok baba ben sevmiyorum simit falan. Simiti sadece yenen simitte seviyorum ben. Resmen suyun içinde mosmor oldum, biraz daha suda nefessiz böyle kalırsam bayılacağım.
Oğlum hep açsın sen de. Tak artık şu simidi, boğulacaksın bak.
Neyse baba ben çok sıkıldım havuzdan, artık biraz çıkmak istiyorum.
Al bakalım hayri bebek.
Ya baba zaten tam havuzdan çıkıyordum, neden simit taktın bana?
Bir şey olmaz, belki düşersin falan. Simit seni korur oğlum.
Baba hadi gel ben biraz oyuncak arabamı süreceğim.
Oğlum bana ne bana ne, önce ben süreceğim.
Baba madem benim arabamı bu kadar çok sürmek istiyorsun, istersen birlikte sürebiliriz.
Tamam oğlum, sen çok iyi bir bebek oldun bak sonlara doğru, aferin sana, hep böyle ol.
Gel baba gel. Dur beni kucağına alma ama. Ben arabanın altında olacağım, sen de üstünde olacaksın. Hadi gidiyoruz babacım, düt düt.
Oğlumla oyuncak araba süreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Çılgın bir bebek ve çılgın bir babanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur baba.
Oğlum biraz yavaş mı sürsen? Düşeceğim şimdi, bir şey olacak.
Yok baba, olmaz bir şey. Evet, işte oyunun sonuna geldik. Arkadaşlar, cidden çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çocuklar, sizce de çok güzel bir video değil miydi?
Dostum, çok eğlenceliydi.
Harika bir videoydu Hayri.
Evet Hayri abi, gerçekten de öyleydi.
Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz buraya kadar olsun diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.